Bismillahirrahmanirrahim. Vedduha vel-leyli izâ secâ mâ vedda'ake rabbuke ve mâ kalâ ve lel-âhiretu hayrun leke minel ûlâ ve lesevfe yu'tike rabbuke feterda. Sadakallahu azim. Rahim ve Rahim ve Rahman olan Allah'ın adıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Sen ne güzel Rahimsin. Sen ne güzel mabutsun, yaratıcısın. Sen nelerden haber veriyorsun bizler anlamamışız diyor Cenab-ı Hak Teala. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i bu şekilde meydana getirmiş kardeşler. Adem'den beri. Vettuhâ velleyli zâ secâmâ vetta'ake rabbuke ve mâ kalâ. Biz o ayeti cellede onu biz yükselttik, yücelttik. Onlar farkında bile olmadılar. Kardeşler, Fahrül Mürsel'in geldik, Fahrül Mürsel'in gidiyoruz. Şu gördüğünüz Kazım Karabekir'de hem maddi ve manevi ne uğraşılarla, çilelerle geldim buralara kadar. Sabırla geldik kardeşler. Allah kimsenin muhabbetini bozmaz ve bozmasın. Amin. Böylece bu secerelere sizler vurdunuz. Sahip çıkınız, kapıların hak kapısı. Ondan ileri ve ondan üstün kar olmaz. Sorgu sual soramazlar. Ben falancı tekkeden geliyorum. Allah'ın izniyle. Kardeşler. Bu kadar basit değil kardeşler. Bu kadar basit değil. Ama ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisini sevgisinden alanlara söz verdim. Toprak sırrı hüdavendir. Bak ne kadar güzel demiş. Bizim künyemizi bize okuyorsun diyor. Bunu sezmiş adam. Zaten Mürşid-i Kamil Dervişin içini okur ve içini ona bildirir. Kalp bir noktayı muhtıradır, çekici cihazdır. Ama çekmiyorsa biz ne yapalım? Tabii çekici cihazı çeker inşallah. Bakın şu kulakları koymuş, yanına da bir apörle bak koruyor. Hangini sayarsınız? Mümkün değil. Yine bu bedduhada geçer. Böylece Allah hepinizi Rah, Rahman ve Rahim olarak kendi rahmetinden ayırmıyor arkadaşlar. Bu hanım kızlarımız geldi oturuyorlar, muhabbet ediyoruz. İnşallah böylece zeval vermesin. Sohbetlerimizi Rabbil Alemin iyi olur. İndi Resul'a makbul olur kardeşler. Ne gecemi bildim yarim ne gündüzü. Sıtrat oldu evliyanın yolu. Enbiyaya geçti asfiya nuru. Eshab-ı kiramın yoludur. Elem oldu Leylan didarında. Ankebüt oldu kelamullah harfinde. Onun için mecnun oldum o Leyla. Tarik-i müstegin sağdan açıldı. Nuru Ahmed canan saçıldı. Kevser içer Kevser ile yüzerim. Beni mecnun etti o yoldun o Leyla. Gel ki beyaz oldu vakar celil. Bir gün sararsın beyaz gömleğe beni. Hamd eder sana koşar gelirim. Beni mecnun etti, oldu Leyla. Mahmur gözlerine tutuldum. Bak şeyin başı kelamullah'tır. Bir başı Beytullah, bir başı Remzi. Onun için tutuldum Leyla. Mahmud'un sözleri hadis Kur'an gibi. Özümden alamı ateşledi.
La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, Allah la ilahe illallah.
Böyle arkadaşlar ne yapalım? Hoş. Doyamadık efendim bari. Doyamadık. Biliyoruz tabii siz de bizi seviyorsunuz arkadaşlar. Derviş ne kadar üstadına aşık olursa direkt Allah'a kavuşuyor olur. Hiç arada aracı kalmaz. O söyle kardeş. Ya. Niyetli acaba atın boğazını çözmüşler mi? Sordum hiç babaya ya. Fatih. Atın ökünü çözmüşler galiba. Da bunun sesi çıkmıyor. Canım benim. Hepinizi seviyoruz. Hepinize canım feda olsun canım benim. Kardeşlerim benim. Oldu.
Tebe A A eyledim
Böyle eyledim.
bu aşk.
Evlat şu yakaladım şu avı bir baksana. Kim acaba ya? Hemen avcıyı bir yakaladım. Ne yapalım şimdi? Helal olsun. Yap bana bir kere. Verebilir miyim? Mümkün mü acaba?
Resim mi efendim?
Ben anlamam ne yani.
Onu
Ben resim ben bilmiyorum. Sen böyle değil.
bunu çekip de çıkarttıracağız efendim. Bu hemen çıkartmıyor.
Anlaşıldı. Yok. Gözükmüyor değil mi?
Yok.
He, vay vay vay. Kötü yakaladılar. Helal olsun. Kardeşler kim olursa olsun gönüllüyle istekli olanlar istediği şey. Şimdi bak ne kadar güzel. Bak gün olacak ki bunlara herhalde şeye çekiyor galiba. Tabak yapıyor bir şeyler. Bunlar, bunlar artık ne dersiz. Gün gelecek bundan yola çıkacaklar. Bir şeyler arayacaklar.
Gün o yar küsü.
Bana sürüyü tuzla, bir yaylımın otla sür suya. Hacı bulmuş Rahman ifşa eder oy. Letayıflar susuz ise sula, sürdüreye çoban buyurur hemen. Resul-i Ekrem'in ahbarı sensin. Müzdelife'de gördüm bu güzelliği.
Soyuldu hemen sürdü dereye.
Sen
Yar aşkına meriyor Uğur yaylasında, Leyla görünmez. Koyun kuzu kuzu yar aşkına meriyor Uğur yaylasında, Leyla görünmez. Yine tele dokundun Habeşir yavrum, dağlar dile geldi olan. Onun için coştu çağlar, koyun veredi yavru diye. Gördüm ki yazdım bu yazıyı, açtım bağrıma derin kabri. Beni mecnun etti öyleleyin, yine koyun veredi kuzuya. Mor koyun damla damla sele döndü gözler. Duramıyorum, ne diyeyim? Sonra ben bu adam ne etmek lazım? Bu adam ne yapmak lazım? Evet. Kıskanç demek lazım değil mi?
Estağfurullah.
He?
Ne yap?
Allah onlardan etmez Allah.
bir
Bak. Kimin ne yazmış? Hiç sebepsiz yazılmaz. Söyle, söyle, söyle. Ben bilemiyorum artık. Hem yoruluyorum, biliyorum. Söyleyeceğim. Olsun, muhabbet olsun. Zaten beyitler ifade ediyor her şeyi.
Aşk.
Aşk değil. Aşk değil. Fatih bir gün sağ olsun biraz buraya getirmişti yine kan almaya. Bak on dakika. Keşfi açık demiş. Adam neydi? Görene yapma diyemezsin ki. Nereye varırsak bunu sezdirir. Allah'ım diyor. Niye olmasın kardeşler. Güzel, her şey güzel. Bu bile bizim içimizde daima bir şey olur, haz olur. Ne kadar güzel. İnsan kenarda olur, içeride olur, dışarıda olur. Payından mutlaka alır.
Kenardan geçeyim nazlı bacılar, yol sizin olsun. Yüreğimde çoktur gamlar, acılar, ben avlar yiyeyim, bal sizin olsun. Mey icüp mest oldum istemem meze, yâri bari bulayım ben geze geze. Benim bir gülüm var taziden, diken de açılan gül sizin olsun. Ki burada dikenden gül yetişir kardeşler. Dikendir gülü besler. Diken olmadan gül olmaz. Böylece Allah bizleri o dikene yoldurmadan, yırttırmadan, kavseyin olanlardan eyleye Hallacı Mansur olduk ama yine de kabımızda gizleniyoruz arkadaşlar. Yol ince yol. Hak Harika müstakildir. Gerisi bu şeyler arkadaşlar. Gerisi bu şeyler.
İyi.
Çekiyorum.
Bu hiçbir ses çıkmıyor.
Çekiyorum.
Kendim ben işiteceğim. Neyse. Buyur.